Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de her iyiyiz. Hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. İlk önce sözlerime başlamadan önce çalışan arkadaşlar Allah kolaylık versin. Eğer iş arayan arkadaşlar varsa umarım yakın bir zamanda iş bulursunuz. Hasta ve şifa bekleyen arkadaşlar varsa da hepsine Allah'tan şifa dileyerekten sözlerime başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki her gün ücretsiz kupon ve bahis vermeye devam ediyorum. İsteyenler aralarından tercih edebilir. İsteyenler ise üçlü kombin olarak değerlendirebilir. Yaklaşık 17 tane bahisim var. Sizler de aralarından tercih edip seçebilirsiniz. Biliyorsunuz ki yaklaşık bir senedir kanalımız devam ediyor. Yaklaşık 3700 kişiye doğru çıktık. Hedefimiz şu an 10.000 kişiye ulaşmak. Ondan sonrası zaten inşallah yavaş yavaş çoğalacak. Kanalımızda biliyorsunuz ki şikayet eden totoşlar da oluyor vesaireler de oluyor. Ücretsiz bir bahis vermeme rağmen salak salak insanlar davranan insanlar da oluyor. Onları da buradan görmemezlikten geliyoruz. Yani elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fikirlerimizi beyan ediyoruz. Canlı bahisle ilgilenen arkadaşlar varsa zaten Telegram grubunda görüyorlar. Canlı bahis veriyoruz. Sabah iki tane bahis verdim. İkisi de kazandı. İnşallah devam edeceğiz arkadaşlar. Fırsat buldukça da sizlere bahis vermeye devam edeceğiz. Bizler kanalımızda kimseye kumara teşvik etmiyoruz. Telegram'da da devamlı zaten paylaşıyorum. Bu işlere bulaşan arkadaşlar varsa bu işlerden hemen uzaklaşsın. Eğer bağımlı olduğunu düşünen arkadaşlar varsa da tedavi olsunlar ya da oynamamaya çalışsınlar. Akıllı telefonlarını değiştirsinler vesaire değiştirsinler. Böyle bizim gibi sitelerden, gruplardan ayrılsınlar vesaire vesaire arkadaşlar. Yani açık konuşmak gerekirse bu işlerde kar ve zarar ilişkisi yapılmaz. Ben bunları söylüyorum, bazılarının zoruna gidiyor arkadaşlar. Çünkü şunu da söylemiş olayım. Biliyorsunuz ki birçok insanlar artık bu işleri yapıyor. Yani bu işler kolay değil ama yapan insanlar çok. Yapan insanlar çok ama bir kere ağızlarından bunu duyamazsınız arkadaşlar. Söylemezler maalesefler. Çünkü kendileriler size katıl butonu açıp sizlere ücretli bahis verip kendi reklamlarını yapan insanlar olduğu için sizlerden tabii sırtından para kazan.